Milliyet'in haberine göre, Mustafa Sandal, önceki gece Harbiye Açıkhava'da sahne aldı. Sahne öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Geçtiğimiz aylarda Etiler'deki bir ara sokakta oğlu Yaman'a bir ayakkabı mağazası açan Mustafa Sandal, ardından dükkanı satma kararı almıştı. Sandal, Yaman'ın dükkanını devrettiğini söyleyerek, "Kapanmadı dükkan. Yaman ona online satış üzerinden devam ediyor. Kendi dükkanını da çok kıymetli bir şirkete hisse karşılığında devretti. Bence çok ama çok mantıklı bir iş yaptı. Yakın zamanda çıkış yapacak olan bir şirkete devir yaptı hisse karşılığında" diyerek oğlunun da ticari işlerle ilgilendiğini dile getirdi. Yaman'ın, Pınar Altuğ'un kızı Su ile görüntülenmesi hakkında da yorum yapan ünlü şarkıcı, şöyle konuştu: Henüz Pınar Hanım ve Yağmur Bey ile konuşma fırsatımız olmadı ama oğlumun güzel bir arkadaşlığı var. Arkadaş olarak görüşüyorlar. Arkadaşlıklarını ben takdir ediyorum ve onaylıyorum. iki bin sekiz yılında nikah masasına oturan oyuncu çift Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın bu evlilikten Su adını verdikleri kızları dünyaya gelmişti. Şarkıcı çift Mustafa Sandal ve Emina Jahovic de iki bin sekizde dünya evine girmişti. Yaman ve Yavuz isimlerini verdikleri iki oğulları olan çift, iki bin on sekiz yılında boşanmıştı. Pınar Altuğ'un on beş yaşındaki kızı Su ile Sandal'ın oğlu Yaman, Temmuz ayında Göcek'te görüntülenmişti. Son olarak Emina Jahovic, Yaman ve Su'nun görüntülenmesine ilişkin konuştu. Jahovic, "Onlar küçük çocuk. Daha ne ilişkisi, on beş yaşındalar. Neyi konuşuyoruz? Onlarınki arkadaşlık zaten, bir şey yok ki" dedi. Çok iyi olduğunu ve çok güzel projelerinin olduğunu söyleyen Emina Jahovic, "Yeni albüm hazırlıyoruz. Ekim sonunda çıkacak" dedi.